Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'un Yürek Çıkmazı dizisinin setinden sevenleriyle muhteşem görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Başarılı ve yakışıklı oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden, yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.